Tövbe ile Hakk'ın rahmeti sonsuz. Sonsuz rahmetiyle Hakk'a yolcuyuz. Sadıkları daim seversek eğer, Rabbimiz katında sadığız sonsuz. Rabbimin isimleri doksan dokuz. Zikret, razet, onda yok oluruz. Zikriyle kalplerde huzur oluyor. Zikredersek biz de huzur buluruz. Ümit var ol, günahına tövbe et. Allah bize dosttur, sev ve gayret et. Afuvdur, bir bahaneyle affeder. Kötü arkadaşlarını hep terk et. Rabbül Alemin kainatı var kıldı. Her şey zikriyle, her şeyi zikriyle görevli kıldı. İns ve cinni ibadetle sınıyor. Sevdiğini dost, sevdiğini dostlarıyla kul kıldı.